Selo ben EFSUN.
I'm the best.
Yay!
Duh.
Hadi biraz Yelan hakkında konuşalım. Yelan 5 yıldızlı su elementini kullanan okçu bir waifumuz. Normal saldırıları 4 ataklı bir seri şeklinde oluşmaktadır. Yüklü saldırısı 5 saniye savaş dışında duran Yelan delgi çevresine geçer ve yüklü atışının yüklenme süresi %80 azalır.
Take it easy.
Bunu bir gösterelim. Evet, R'ye bastık ve anında yüklü saldırımız geldi. Sonra E yeteneğine geçtiğimiz zaman maksimum canına oranla hasar verir Yelan'ın tüm yetenekleri. Yelan bir koşma evresine girer ve işaretlediği rakiplerine maksimum canına oranla hasar verir.
Quietly now.
Böyle gördüğümüz gibi. Yelan'ın ultisi Berrak Zar. Yelan ultisini açtığı zaman bir berrak zar çıkarır ve maksimum canına oranla su hasarı gönderen oklar gönderir. Bunu hemen gösterelim. Charge atağımızla başladık. E'yi attık ve ultimizi açtık.
Things are about to get dicey.
Her saldırımızdan sonra etrafımızdan 3 tane ok geliyor zar sayesinde. İdeal bir Yelan'ın sahip olması gereken özelliklere gelirsek maksimum can, kritik oranı, kritik hasar ve enerji yenilemesine bakmamız lazım. Eğer tek hidro olarak kullanıyorsanız Yelan'ı takımınızda enerji yenilemenizi %220 civarı, 200 üstü tutsanız size yeterli olacaktır. Ama eğer benim gibi Xingqiu ile beraber ya da başka bir hidro karakteriyle beraber kullanıyorsanız %60 %70 civarı sizin için gayet yeterli olacak. Silah seçeneklerine gelecek olursak en iyi seçeneği tabii ki kendi silahı olan Aqua Simulacra. Hem temel saldırısı yüksek hem alt niteliği crit damage, kritik hasarı %88 oranında. İkinci olarak Polar Star kutup yıldızı olması lazım Türkçesi. Hem E ve ulti yeteneğinizi geliştiriyor hem alttan crit oranı veriyor ve temel saldırı oranı yüksek. Polar Star veya Elegy for the End Yelan için en iyi 5 yıldızlı tercihleri. Eğer 4 yıldızlı seçeneklere gelecek olursak en iyi tercihimiz Solan Alacakaranlık. Eğer 2.7 yamasında gelen etkinlikte alıp saflaştırma kademesi 5 yaptıysanız en iyi seçeneğiniz bu olacak 4 yıldızlarda. Eğer o yok diyorsanız Favonius Savaş Yayı sizin için güzel bir seçenek olabilecek. Hem enerji yüklemesi hem temel saldırısı fena değil hem de alt nitelikleri güzel. Eğer iki kere E atmak istiyorsanız ve enerji yüklemesi lazım size, Kurban Yayı da sizin için fena olmayan bir seçenek olacak. 4 yıldızlardan kirişsiz yay son olarak ulti hasarınızı çok güzel bir şekilde arttırıyor olacak. Bilirsiniz. 3 yıldızlardan da bir tek eğri yay. O da alt niteliğinden güzel bir oranda can kazandırdığı. Yelan için kullanabileceğimiz en iyi yadigar setlerinden birisi şu an görmüş olduğunuz iki parça taş ordunun azmi ve iki parça parçalanan kader amblemi. İki parça taş ordunun azminden %20 ekstra can, parçalanan kader ambleminden de %20 enerji yüklemesi kazanıyoruz. Bu tabi sizin karakterinizin build'ine ve elinizdeki artifactlere, yadigarlara göre değişiyor. Eğer elinizde enerji yüklemeniz yeterince varsa onun yerine iki parça derinliği kalbi koyup %15 ekstradan su hasar bonusu elde edebilirsiniz. Veya 4 parça parçalanan kader amblemi takıp eğer enerji yüklemeniz de 200 ise de çok güzel bir hasar bonusu sağlayacaktır. Ve son olarak yine iki parça taş ordunun azmi veya iki parça taş parçalanan kader ambleminin yanına iki parça asil minnettarlık koyup ultinizin hasarını %20 arttırabilirsiniz. Tabi bu sizin isteğinize ve elinizdeki yadigarlara doğru değişir. Yelan'da bulmamız gereken alt niteliklere gelecek olursak en başta maksimum can, çünkü tüm yeteneklerimiz, tüm özellikleri Yelan'ın maksimum cana oranla artıyor. Kritik oranı, kritik hasarı ve eğer bir elemental reaksiyona oynuyorsanız element ustalığı lazım. Benim çiçeğimde 7.4 kritik oranı, 26.4 kritik hasar ve 23 element ustalığı ve yanına da saldırı var. Saldırıyı çok fazla Yelan'da tercih etmiyoruz ama olmasında bir sıkıntı yok. HP bulursanız HP takmayı. Buraya geldiğimizde 5.8 yüzdelik can savunma burada kötü olmuş. Onun yerine %9.7 enerji yüklemesi, %25.6 kritik hasarı bulmuş. Gayet güzel bir tüy. Sonra kupada ben can tercih ediyorum. Çünkü karakterimizin atakla pek alakası yok. Can veya duruma göre enerji yüklemesi koyabilirsiniz. Benim enerji yüklemem gayet yeterli olduğu için bana can kullanıyorum. Onun altında da yine söylediğim gibi enerji yüklemesi, saldırı, kritik oranı ve kritik hasarına bakacağız. Buraya geldiğimizde can da takabilirsiniz, su hasar bonusu da takabilirsiniz. Ama burada size su hasar bonusunun bir tık önde olduğunu söyleyebilirim. Tabi duruma göre alt nitelikleri, eğer HP kupanızın daha yüksekse alt nitelikleri onu takmanız yok. Yine kafalıkta yine HP takabilirsiniz. Kritik oranı, kritik damage'ı, eğer Aqua Simulacra Yelan'ın kendi silahı varsa HP takmanız sizin için daha iyi olacaktır. Ben de maalesef yok. O yüzden kritik oranı taktım ve alt niteliklerim de gayet benim için yararlı.
Yelan'ın yetenek yükseltme sırası ulti, E ve dilerseniz auto attack olarak en iyi şekilde verim alabilirsiniz. Pasif yeteneklerine gelirsek değişim kontrolü, grupta ne kadar farklı element türü varsa Yelan maksimum canına oranla %6, %12, %18 ve %30 can kazanır. Bunu eğer Yelan'ın maksimum potansiyeline ulaşmasını istiyorsanız 3 element türü ve 2 hidro ile yapabilirsiniz. Şu an gördüğüm gibi Shining Xingqiu, Yelan ve Venti ile 3 element türü ve 2 hidro ile beraber 2 hidro rezonansından %25 ve Yelan'ın pasifi olan değişim kontrolünden 3 element türüyle %18 kazanıp ekstradan %43 HP kazanabilirsiniz. Rahat uyuma baktığımız zaman Yelan ultisi açık olduğu zaman her an ekstra hasar kazandırıyor. Kimde olduğu fark etmiyor. Hangi karakterde olduğunu. Bu hasar her saniye %3,5 artarak maksimum %50 seviyesine kadar artabiliyor. Yani her saldırımız bir önceki saldırınızdan %3,5 daha fazla vurur. Gerekli hesaplamada 20 saatliğine Liyue keşfine gönderilen Yelan %25 daha fazla ödül kazandırır. Takım yıldızı özelliklerine gelecek olursak, takım yıldızı bir özelliğimiz komplocular bizim E yeteneğimize bir yük daha ekler. Cons 2'miz takım yıldızı 2 seviyemiz. Seçkin zar ultimizin 3 ok yerine 4 ok atmasını sağlar ve 1.8 saniyede bir denir bu. 1 saniye 1.8 saniye 4. ok. Bu Vaporize, Hu Tao, Diluc, Yanfei gibi Pyro karakterler için daha ekstra özellik. Cons 3 takım yıldızı seviyemiz 3, sahtekar zarına dikkat. Ultimizin yeteneğini 3 seviye arttırır. Sağ gösterip sol vur takım yıldızı 4 özelliğimiz yaşam hattı. E yeteneğini patlattığımız zaman işaretlenen düşman için 25 saniye boyunca tüm grup üyelerinin maksimum canının %10 arttırır. Bu şekilde maksimum can seviyesi en fazla %40 oranına artar. Yani bu da Yelan'ın tüm yetenekleri cana oranla arttığı için daha çok atmasını sağlayacak. Takım yıldızı seviyesi 5, E yeteneğimizin seviyesini 3 level arttırır. Takım yıldızı 6 özelliğinde Yelan açtığı zaman bir deha evresine geçiyor. Bu evredeyken Yelan'ın bütün normal saldırıları özel delici dikenlere dönüşüyor. Bu delici dikenlerin hasarı charge attack yani yüklü saldırı sayılıyor ve bu yüklü saldırının %156'sı kadar damage veriyor, hasar veriyor. Bu evrede toplam 5 ok atabiliyor. 5 charge attack hasarı ve 20 saniye sürüyor. Bu da Yelan'ın tamamen DPS olmasını sağlayan en güzel özelliği.